Herkese merhaba God of War Evreni takipçileri. Bu videoda sizlerden gelen God of War Evreni hakkındaki sorularınıza yanıt vermeye çalışıyor olacağım. Keyifli seyirler. Tayfun demiş ki, God of War 3'ten sonra İskandinavya'ya nasıl gitti Kratos? Bu konuyla ilgili şu an için resmi bir açıklama bulunmuyor. Ancak iki adet teori mevcut. İlki doğal yollardan Mısır'dan sonra denizden veya karadan Midgard'a ulaştığı yönündeyken ikinci teori God of War 2018'e ait kitapta geçmekte. Buna göre Kratos yaşamının bir bölümünde Kukuletalı bir kadının emrindeki 3 büyük kurdun saldırısına uğradı ve kurtlar Kratos'u gafil avlayıp kendisini kuzeye sürükledi. Resmi bir açıklama gelmediği için iki teoriden hangisinin doğru olduğunu kabul etmek tamamen sizlere kalmış. Bu konuyla ilgili kanaldaki videoya da göz atabilirsin. Emre Özen, Thor'u yeni oyunda görme ihtimali sence yüzde kaç? Eğer geri döndürürlerse nasıl dönebilir diye sormuş. Öncelikle Thor'un pırıltılı bir toza dönüşerek yok olmasını insanlar nedense onun da Atina gibi bir üst boyuta yükseltilmiş olmasına yormaktalar ve tıpkı Atina gibi bu sayede döneceğine inanmaktalar. Ancak benim buna katıldığım söylenemez. Thor, God of War Ragnarok'ta yaşadığı fikir değişikliği öncesinde kelimenin tam manasıyla bir kasaptı ve böyle bir karakter değil üst boyuta yükselmek, oranın kapısının eşiğinden bile geçmemesi gerekir. Ayrıca Atina'nın bir üst boyuta yükselmesinin sebebi ölmeden önce kendisini hiç düşünmeden feda etmiş olmasına dayanmakta. Thor'da ise bu durum bulunmuyor. Son karar tabii ki senaristlerindir. Ancak ben Thor'un bu şekilde geri döneceğini düşünmüyorum. Bunun haricinde çekicini kızı Thrud'un miras aldığını bilmekteyiz. Yani bu bir nevi yapımcıların biz artık Thor sayfasını kapattık demeleri olabilir. Ragnarok sonrasında geçen oyunlarda belki Thor'u ruhani formda görebiliriz. Ancak kendisinin fiziki olarak geri getirileceğini maalesef düşünmüyorum. Fakat geçmişte geçen bir God of War oyunu olur da bir gün karşımıza çıkarsa o zaman Thor'u bütün gaddarlığı ve ihtişamıyla yeniden görebiliriz diyebilirim. Apixi Prion sormuş, Çin mitolojisiyle alakalı bir gönderme var mı? Wukong gündemdeyken belki ileride iki karakteri bir arada görürüz. Çin'le ilgili maalesef çok fazla bir materyal bulunmuyor. Ancak Tyr'in Odin tarafından tutsak edilmeden önce dünyanın birçok farklı diyarına ve mitolojilerine uğradığını bilmekteyiz. Bunlardan birinin de Çin mitolojisi olduğu düşünülmekte. Yine God of War Ragnarok finalinde gerçek Tyr'i Asgard hapishanesinden kurtarırsanız kendisini diğer diyarlarda bazı hareketler yaparken bulabiliyorsunuz. Vanaheim'e geldiğimizde ise Tyr'i Çin'e ait bir savunma sporu olan Tai Chi yaparken görmekteyiz. Bu da onun Çin'e gitmiş olduğunun en büyük kanıtı olsa gerek. Oyunlarla ilgili crossover'ları zaman zaman görmekteyiz. Beni en çok şaşırtanı Final Fantasy 15 ile Assassin's Creed Origins olmuştu. Black Myth Wukong birinci parti bir PlayStation Stüdyosu tarafından yapılmasa bile oyun bilgisayar dışında şu anda sadece PlayStation konsoluna çıktı. Kesin olur diyemiyorum ancak belki ileride bonus olarak Wukong yapımcıları Kratos'un olduğu bir bölümü oyunlarına ekleyebilirler. Öteki türlü bu sadece modlarla mümkün olabilirmiş gibi görünüyor. Samet Sürer yeni oyunda Yunan topraklarına dönebilir miyiz diye sormuş. God of War 2018'de gördüğümüz Tyr'in vazosunda Yunanistan ve çevresi yıkıma uğramış olmasına rağmen insanların yeniden vatanlarını inşa etmeye çalıştıkları resmedilmekteydi. Ancak God of War Ragnarok'taki birkaç söylem Yunanistan'ın büyük ihtimalle tamamen ortadan kalkmış olduğunu bizlere gösterdi. Kesin olarak Yunanistan'ın ne durumda olduğunu bilmesek de harabeden hallice olduğunu söyleyebiliriz. Kratos şu anda kuzeyde yeniden savaş tanrısı olmuş vaziyette. Atreus ise bana göre devleri aramaya Kelt mitolojisine gitti. Yüksek ihtimalle yeni oyunlarda fiziki olarak Kratos ve Atreus'un Yunanistan'da bulunabileceklerini düşünmüyorum. Bunun yerine belki kesitler veya anılarda karakterleri o topraklarda görebiliriz. EDL77 5 farklı soru sormuş, birkaçını cevaplamaya çalışacağım. Sence Atreus ile ilgili gelecek DLC'de hikaye nasıl olacak? Ragnarok oyununda Baldur'un oğlu Forseti'nin ismini 4 kere duymuş ama hiç görmemiştik. Sence Atreus DLC'sinde Forseti baş düşman olur mu? Olursa Atreus'un onu öldürmesi Atreus'un karakter gelişimi açısından iyi mi olur? Bir önceki soruda da dediğim gibi bana göre Atreus devleri bulmaya Kelt mitolojisine gitmekte. Bununla ilgili kanalda videoda mevcut durumda. Hikaye olarak ise Atreus'un başlangıçta devlere kendisini kanıtlaması gerekeceğini, kuzeydeki Odin ve Thor tehlikesinin geçtiğine onları inandırmaya çalışacağını fakat devlerin buna rağmen geri dönmek istemeyeceklerini düşünüyorum. Ayrıca devler o diyarın tanrılarına karşı savaş halinde olduklarından Atreus'un iki topluluk arasında arabuluculuk yapacağına inanıyorum. Tabi bu dediklerimin hepsi God of War epikliğinde ve anlatısında olacaktır. Hikayedeki baş düşmanın ise niyeyse devlerin başına geçmiş ve onları yozlaştırmış olan Balor isimli dev olacağını düşünmekteyim. Forseti konusuna geldiğimizde ise kendisini büyük bir tehdit olarak gördüğümü söyleyemem. Kendisine Ragnarok'ta gördüğümüz, daha doğrusu duyduğumuz üzere God of War evreninde daha çok dedektiflik rolü atfedilmiş vaziyetteydi. Şayet Baldur konusunda Atreus ve Kratos'a kini devam ediyor olsaydı mutlaka Atreus'un başına o Asgard'dayken bir iş açardı diye düşünüyorum. Yine de sadece kendisinden söz edilip gösterilmemiş olması yapımcıların ileride bu karakteri kullanabileceği ihtimalini bizlere gösterir. Ya da olası bir istila senaryosunda adı anılmayan kayıplardan birisi de olabilir. Artık bekleyip göreceğiz. Dördüncü sorusu ile devam ediyoruz. Atreus DLC'sinde Ragnarok'ta olduğu gibi kamera geçişleriyle Atreus'tan Faye'ye geçiş yapılıp oynayabilir miyiz? Vanaheim'da Thor'la kapışır, Midgard'da ilk kez Kratos'la tanıştıkları ve neredeyse birbirlerini öldürecekleri kavgayı görür müyüz? Başlangıçta böyle bir ihtimal düşünüyordum ancak şu anda Atreus'a yeni bir marka ile ayrı bir oyun, Faye'ye ise God of War ismi altında geçmişi anlatan bir yan oyun yapılmakta olduğunu düşünüyorum. Efecal sormuş, Kratos'un katliamdan etkilenmeyen tanrı, tanrıça ve titanlara ne oldu? Birkaç soru öncesinde Yunanistan'ın kaos sonrasında yok olmuş olabileceğini söylemiştim. Kratos'un öldürmediği tanrı ve titan kaldıysa bile kaos tarafından yutulmuş olabilmeleri muhtemel. Ancak tanrı oldukları için bundan kurtulmaları da büyük olasılıkta. Bu yüzden Yunanistan'dan ayrılıp yaşam sürebilecekleri başka yerlere ayrı ayrı veya birlikte gitmiş olabilirler. Bir teoriye göre hayatta kalan Yunan tanrılarının batıya, İtalya Yarımadası'na giderek burada Roma mitolojisini oluşturacakları söyleniyor. Yunan ve Roma tanrıları Aslen benzer oldukları için de bana nedense bu teori olası geliyor. Videonun son sorusu ise Necromancer, Kratos yeni oyunlarda tam tanrı mı yarı tanrı mı demiş. Kratos doğumu itibariyle bir yarı tanrı. God of War 1 finalinde tam tanrılığa yükseltilmiş olsa da God of War 2 başlangıcında tanrılık güçlerini Olimpos kılıcına aktardı ve yeniden yarı tanrılığa geri döndü. Ancak bu nokta ve sonrasında Kratos için yarı tanrılık veya tam tanrılık arasında net bir çizgi bulunmadığını görmekteyiz. Evet, Kratos doğası gereği bir yarı tanrı. Fakat God of War 3'te öylesine güçlü bir konuma geldi ki 3 büyük Olimpos tanrısını ortadan kaldırdı. Yeni seride de Baldur'u ve özellikle Thor'u tek başına yenebilmeyi başardı. Kratos bana göre tam tanrılık potansiyeli bulunan bir yarı tanrıydı. God of War 1 finali itibariyle potansiyelin önündeki bu engel kalktı ve tam tanrılık makamına erişti. İkinci oyunda güçleri alınmış olsa bile potansiyelinin önünde bir engel bulunmadığı için zamanla eski gücüne, hatta onun da ötesine geçti. Bununla birlikte yeni seriye geldiğimizde ise yarı tanrılık veya tam tanrılık arasında bir ayrımın yapılmadığını görüyoruz. Mesela Magni ve Modi aslen yarı tanrı olmalarına rağmen kendilerinden tanrı olarak bahsedilmekte. Yine Kratos'un doğası gereği Atreus kalıtımsal olarak yarı dev, çeyrek insan, çeyrek de tanrı olmasına rağmen kendisinden tanrı olarak bahsedilmekte. Kimse ona sen dörtte bir tanrısın demiyor. Kısaca Kratos doğumu itibariyle yarı tanrı olsa da potansiyelinin bir sınırı bulunmuyor. Son olarak Valhalla finalinde gördüğümüz üzere Kratos Norse diyarının savaş tanrısı olmayı kabul etmiş durumda. Kendisini henüz fiziki olarak bu makamda görmesek bile muhtemelen onu yöneteceğimiz bir sonraki oyunda bu mevkiyle halihazırda kutsanmış olduğuna şahit olacağız. Bu soruyla birlikte videonun da sonuna geliyoruz. Destek olmak için videoyu beğenmeyi ve henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşünceye değin kendinize iyi bakın, hoşça kalın.